Arkadaşlar ben Fırat. Bugün sizlerle beraber Conquer Wars 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? En son şey bize savaş ilan etmişti. Burası neresi? Buna bir bakayım. Afrika'da bir yerde yüksek ihtimal. Çünkü Afrika'da değil sanırım. Nerede? Asya'da. Çünkü Avrupa'da böyle bir yer yok. Taraf gönder. Evet. Neyse. Şimdi. En son ne yapmıştık? En son diğer bölümde Irak almıştık. Bir de burada Avrupa'da, Balkanlarda biraz da olsa güç edinmiştik. Bosna Hersek'i aldık. Karadağ aldık. Bir tane toprak almıştık. Peki ya bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm yüksek ihtimal bu bölüm Tunus'la bir savaş yapmak istiyorum ama ondan önce tabii ki Anadolu tamamen alacağım. Şeyi de tamamen alacağım. Makedonya'yı. Onun dışında bir de şeyi yapacağım işte artık. Şuradan hemen. 46. Peki ya ben onlar olana kadar ne yapayım? Şuradan eyalet istikrarına gelelim. Buranın eyalet istikrarı bayağı fazla oldu. Artı eski topraklarım olduğuna şöyle biraz oldu. Baş. Şu Suudi Arabistan işini halletmek istiyorum. Param kalmadı. Baş baş. Evet de başlayalım da. 12.000. Bölümün çoğu tur geçmekle geçiyor ya. Şimdi ne yapacağız? Geç turu. Bir 100.000 olsun gelirim. Evet. Neyse adam <laughs> kabul etmemiş teklifimi. Şimdi o yolladı. Herhalde biriyle savaşa girdi. Şimdi yetiştir. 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 Şuradan da bastım mı? Bir de şöyle. Bakıyorum. 129'a düştü gelirim. Bunu şuraya 800 ya şunlar kalanlar şunlar arasında bir bölüştürelim.
90'a kadar güçlü dedim. Daha da para harcamak istemiyorum ama biraz daha başlayacağım şu az kalan yerlerde, binlik yerler bir 2000 olsun. Onun dışında basmayacağım çünkü çok eksiğe girmeyeyim. Savaşımı açtım zaten, toprakları çok da küçük denilemez. Dur şunu tamam öyle gitsin o. Bu Suudi Arabistan. Şöyle başlayayım. Evet. Neyse. Şu nereye gidiyor? Şuraya da gidebilirim. Tamam tamam, harika. Şöyle sen de şuralardan ilerleyin. Mısır'a şu an savaş ilan etmeyeceğim. Şu anki hedefim zaten Suudi Arabistan. Oo, orası bayağı sıkıntı oldu be. Orayı kaybetmem büyük sıkıntı oldu. Dur hadi. Şöyle yolla. Ondan sonra şöyle 2,5. Hacı burası cidden ya. Buraya niye bu kadar asker kaldı? Neyse. Oğlum ne? Şimdi şöyle böyle bayağı böyle ya. Bu bölümde yapacağım. Ne kadar ya, Suudi Arabistan'ın bayağı fazla gerekiyor ya Suudi Arabistan. Suudi Arabistan'dan da bayağı fazla gerekiyor. Şöyle almam gereken toprakları var. Neyse şu an o toprakları Heh. Şunu ne ara yolla? Şunu şuraya yolla ya cidden, onu oraya yollamam gerekiyor ya. Hacı ama orada onlar işgalde. Bana vermen gerek turu. Böyle ki. Şunu şuraya gönder. Şunu şöyle böyle. Bakalım ne olacak ya. Tamam. İyi ya. Bitirdim gibi. Zaten buradan geri dönüşü yok bu. Artık yendim.
Ordu çıkaramadı artık. Suudi Arabistan Savaşı'nı rahat bir şekilde yendim. Söylenebilirdi. Bir iki yerde aksilikler çıkmış da olabilir bir iki yerde. Ama çok büyük aksiliklerin çıktı. Demeye kalmadan o ne adır o? Hadi sen niye oradan o kadar ordu çıkarıyorsun ya? Ben tam bitirdim. Güzel. Hallettim diye seviniyorum. Adamın gidip yaptığı şeye bak. Oğlum. Şöyle yap ya. Biraz bakayım da yok risk etmez. Şunu da şöyle gönder. Bunları hep şöyle gönder. Şunları şöyle bir toplayalım. Neyse. Çok büyük şey var ya. Ah, sanırım artık bitti ordusu. Şunu da şöyle yolla. Şunların hepsini bak şuraya gönderir. Ah, bitti. Suudi Arabistan Savaşı bitti. Şimdi bir bakalım neler gerekiyormuş. Şöyle bir bakalım. Barış. Şöyle. İnşallah yanlış bak. Oğlum niye? Oğlum bayağı sonra kalıyorum lan. Bölgeyi de tamamını almadım mı lan? Hadi şurada ilk. Şöyle. Şimdi bir de bakayım. Şu an daha fazla da yine alamıyorum ki. Şunu almalıyım. Şurada var. Yok hacı. Tam da 2 yıldız da bir de ya. 2 yıldız. Başka bir yere toprağı da yok. 31 yıldız istiyor da ne? Şöyle bir vereyim ben. Şunu al.
Evet. Hakaret, hakaret. Niye ya? Ben bir şey anlamadım aslında. Niye ben tamamını almadım da ne? Artık Orta Doğu'daki neredeyse tek gücüz. Akdeniz'de de büyük bir gücüz. Neyse. Bu topraklar faydadan olacak da. Şimdi ben buradan artan ordularım ne yapayım? Ama kesinlikle bir vasal salacağım ya şu gerekmeyen yerlerde. Çünkü onların da asimilesine yetmek istemiyorum. Şöyle iyice bir baktım. Şuradan şöyle olması lazım. Aynen böyle. Başkenti burası olsun. Medeniyetimizi de seçelim. Medeniyetimiz tabii ki de hapis. Son olacak başkent. İnşallah doğru yapmışımdır. Geri. 8'den 10. Tam. Artı 2. Bir zaten Osmanlı'nın Orta Doğu'daki görünümünü verdim. Şuradan gelsin bütün ordularım. Hızlıca. Elimde ne kadar ordu var ona göre bir şeyler düşüneceğim. Tamam. Elimde 11.000 ordu var. Bu 11.000 orduyla ne yapabilirim ben? Tunus'a bir çıkarmamı açacağım. Ki biraz daha Tunus'a çıkarmamı açacağım. Onun için şöyle hafif yatırımlara para ayırayım. Onun dışında asimilelerini de yapmam lazım da değil mi lan? Şimdi peki yani. Acil hayvan savaşı. Hacı. Cidden mi lan? Ben de sana savaş. Ben de Tunus'a savaş ilan edecektim lan. Tam şuraya çıkar ya la. Diplomasi de şekillendir dediğimde. Zaten değerli şu topraklarını alıyor. Geri ne kadar da senin? Ekonomi 21.000. Ekonomi de 6.000, 5.000, 2.800. En büyük. Adam zaten ekonomisinin olduğu şeyleri ben alıyorum. Neyse. 6.000 ekonomileri varmış be adam. Şimdi bir de ben de dedim burada bir şeyler oluyor. Tam 1000'e kadar çıktı geri.
Bakalım. 3000'e kadar çıktı. Şuraya bir gideyim. 50 tamam. Ah be. Neyse. Abicim sen hiç merak etme Cezayir'i, ben seni şöyle alacağım. Rahatça uyu sen. Maaşımızı yapabiliriz. Tayfaları evet. Ya. Kaç ordum kalmış? 7000 ordu. 4000'e kadar. Bu bölüm yani hızlı bir başlangıç yaptık. Suudi Arabistan'ı yendik. Cezayir'den almam gereken toprakları aldım. Yavaş yavaş Afrika'ya. Ama şu bölümden önce son bir kere şunu yapmak istiyorum. Yunanistan'ı deyince de ama istiyorum. Türkiye'yi Yunanistan gitmiş. Yunanistan bitmiş bitmiş. Yunanistan artık sıkıntı. Büyük sıkıntı Yunanistan. Türkiye büyük sıkıntı ya. Türkiye cidden büyük bir sıkıntı. Çünkü toprakların almam gereken çoğu onda. Ayrıca çok daha güçlü bir ülke değil. Bayağı güçlü bir ülke. Ama genel olarak oyunda güçlü bir ülke olarak gözüküyor. 11. sıradayız. 11. sıradaymış Türkiye. Tabii genişlemesi nasıl diyeyim benim <laughs> işime gelmiyor yani. Çünkü şu an savaşlar çok belli. Bir İran'la savaşabilir. Oğlum. Adam zaten. Adama şöyle kötü la İrlanda'yla hakaret. İrlanda'ya savaşabilir. Savaşacağım. Neyse. Türkiye'yi ittifak olarak almak istiyorum. Çünkü İran'a karşı güçlü bir kol olur. Çünkü güçleri eşit. Neredeyse. Onu alırsam bir de benim gücümle beraber İran'ı gömeriz zaten de. Ben tek gömeceğim. Neyse. Biraz daha yatırımlara verdim. Hızlıca bir gelir artsın istiyorum. İyi. Öyle çok yapmam gereken bir asimler kalmamış. Şöyle 85'likleri yapayım.
Peki. Şurayı dur la, orada basamadım. Şimdi şurada yine bir ordu toplamam gerekiyor. Aslında şu an prestij açısından birinin bana savaş ilan etmesini bekliyorum. Mesela şu Sırbistan ve Hırvatistan'dan biri bana savaş ilan etse bayağı güzeldi. Şimdi şöyle bir bakalım sıralamamıza. 18. sıradayız toplam puan olarak da. Şimdi bir kapa. Oğlum. Şöyle abi. Nüfus puanı olarak neredeyiz lan? Yerin dibine mi düştü? 19. Ekonomi puanı yine 18. Prestij olarak 18. Toplam puan olarak yine 18. İran benden nasıl daha güçlü lan? Hacı benim acilen iyi bir nüfus, mallar yatırımı yapmam lazım ya. Ama şu an <laughs> öyle bir şey yapma lüksüm de yok. Neyse şurada biraz da ordu var. Mısır, dur, Yemen. Yemen. Diplomasi, barış, teklif taraf et, evet. Oğlum. Hacı adamlar ben bak tam hacı gelin dedim, iki savaş ilan etsin dedim. Adamlar direkt daldı yala. Ama yok, ben bunların hepsini paket edeceğim de şu İran sınırına bayağı fazla olduğu için bir vasal salmalıyım İran sınırında. Diğer türlü büyük bir tehlike İran benim için. Bayağı sıkıntılı. Diğer türlü İran benim içimden geçer. Şimdi yetiştir. Ne böyle dursun da. Ne yapacağım ki ben? Bu orduyu direkt şöyle Cezayir topraklarına yolla. Şurada baş. Onu diyeceğim, hareket puanım yok. Zaten hareket puanım olsun. Ne oldu? Ne oldu? Yemen hemen alttan alttan tırmanıyor ya. Yemen büyük sıkıntı.
Yemen tırmanıyor. Baya baya tırmanıyor Yemen de. Ben şöyle hafif bir savunma yapabiliyorum. Yemen sıkıntısı büyük. Onun için biraz kredi al. Heh. Aha. Hacı yok. Benim illaki bir kredi almam lazım. Diğer türlü olmazmış. 11.000'e kadar çıktı gelirim. 11.000 oldu şeyim. Şöyle aldığım krediyle ordularıma yine bir başlayayım. Hareket var mı? <sighs> Yine bir kredi alabiliyor muyum? Alacağım kredi. Alayım. Oğlum 2000 gelmek ne demek? Hadi Fas yani niye şey Fas acaba, Fas şu an oraya gelip geçmişti bence ya. Şu an Fas'ta bende bir şey. Acı altı üstü 3 tane yerde şey bastım lan. Ne ara bitti lan? Heh. Şöyle buralarda topraklara basmalıyım. Burada Yani ne olacak kim bilir. Neyse. Bari şurada bir boşluğa yakaladım diyeceğim de. Bana alttan alttan geliyorlar ya. Bu baya büyük bir sıkıntı olacak benim için de neyse. Hareket edecek, hareket. İlk önce bir şu Yemen'i halletmem gerekecek benim ya. Dur peki ya ne yapmalıyım ki ben? Şurada da bir çubuk başal bırakacağım artık. Ondan sonra oradan direkt aşağıya yollayacağım. Diplomasi. Bu bölümün sonları bayağı sıkıntılı geçti. Bak bu. Dur lan. Hacı ne oluyor? Dur bir dakika. Yine bir dene. Bir başal ser. Ha geri. Ben de diyorum ne oluyor? Şöyle medeniyet. Başlayalım. Tamam. Şu an harika. Artık korkmam gereken bir şey yok. Direkt saldırılarımı yap.
Şimdi. Yok hacı. Ben bu bölümü burada bitiriyorum artık. Sonra bir kaydet yapayım. Bu bölümün finali bayağı sıkıntı oldu. Yani hadi şu ikisi savaş ilan etti. İyiydi Yemen'le İran da. Tunus Fas bayağı işi bozuyor ya. Aslında Fas'la bir barış teklifi yollayacağım da. Fas kabul et canım. Yok. Etmedi ya Fas. Bayağı şey oluyor. Heh, oraya çıkardı 5000 orduyu. Ben artık kaydedip bırakayım yine. Dur bir. Yok hacı. Burada bitiriyorum artık videoyu ya. Yapabileceğim bir şey kalmadı çünkü. Ama şimdi İran sen de bir ama ya. Ya 3000 lira gelirim var ya bir de. 3000 lira ne ya? Hacı ben ne yapacağım la? Yemem. Gel bak sen ne yapalım barışımızı ya. Zaten sana gelirsem milyon bitecek. Yok. Peki. Bitiriyorum bu videoyu burada ya. Bye.